Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber günlük görevlerimizi yapacağız. Ekstra olarak da yerel panayırımız geldi. Dün çiftlik yorumlama videosu attığım için onu çekmek istemedim. Bugün sizlerle birlikte yerel panayırımızın ikinci gününü yapacağız. Bu yerel panayırının hepsini yaptığımızda, bitirdiğimizde şu aşağıdaki şans bonusu biletlerini kazandığımızda gördüğünüz üzere ilk günkü tik oldu. Daha sonraki günlerde tik olduktan sonra Paskalya ziyafeti adlı masamızı veriyor. 5 tane genişletme izni veriyor ve 250 adet çikolata tavşanı veriyor. Ki bu yerel panayır geldiği için mesela ben bu tasarım kısmındaki dükkandan gördüğünüz üzere buradaki tavşanları almadım. Çünkü şimdi size de göstereceğim. Buradaki ben çoğu şeyi aldım. Yani bu sepetten bir tane aldım. Saksıdan da bir tane aldım. Hani belki çok fazla elimde kalırsa çikolata tavşanından pati izlerini de alırım. Tamam, ama onun haricinde işte ağıl malzemeleriymiş, şu şekilde genişletme malzemeleriymiş, altınmış, hepsini aldım. Bundan sonra elimde kalanlarla ilgileneceğim. Dediğim gibi balta, testere ve varile de ihtiyacım yok. O yüzden bundan sonra elimde ne kalırsa diğerleriyle değerlendireceğim. O yüzden de bu tasarım kısmında alma gereği duymadım. Şuradaki tasarım festivali dükkanımızdan bunları. Onun haricinde bir adet işte bu arabalı dekorasyonumuzu aldım. Bu tarz genişletme, ağıl ambar malzemelerimizi aldım. Şuradaki 16.000 altın bile bana 200 filme çok fazla geldi. O yüzden onu dahi kullanmadım. Şimdi sizlerle beraber bu panayıra başlayacağız. Ama başlamadan önce şu size kasabamı, mahallemi de göstermek istiyorum. Birkaç önceki videomda ilk mahallenin işte derbinin başladığı zaman size çilek ödülü aldığımı göstermiştim. Ve siz de demişsiniz ki o kadar şey alınır mı, işte çilek çıkar mı falan filan. Ben zannetmiştim ki bir tane tarlada şu şekilde topladığımızda iki tane elde ediyoruz ya. Ben yine öyle sayılır, daha kolay biter sanmıştım. Ama bitmedi. Bitmediği için de ben de onu iptal etmek zorunda kaldım. Ekstra 10 elmas karşılığı bir görev daha satın aldım. Sadece şu yardım görevi hariç diğerlerinin hepsi 320 puanı elde ettim. Onun haricinde çoğu arkadaşlarımız da aldı zaten. Şimdi 326 şeyleri, görevleri hemen silelim ki arkadaşlarımıza da kolaylık olsun. Çoğu zaten 320 puanlık, bitiren arkadaşlarımıza buradan rahatlıkla alır. Bunlar da böyle 21.000 puanımız var. Şu anda birinci sıradayız ama ikinci sıradakiyle çok yakın puanlarımız.
Bu şekilde bunu da sizlere göstermek istedim. Ekstra olarak da bugün şeyimiz var. Gelen ziyaretçilerin istediklerinin şeyin 2 katı fiyatına istiyorlar. Eğer bize de uygun makul isteklerde gelirlerse, işte testere baltamı vermiyorum bildiğiniz üzere. Onlarla gelmezlerse biz de güzelce onları karşılarız, ağırlarız. Daha sonrasında bu hayvanlarımı da doyuracağım. İşte şeye de uğrayacağım. Neydi onun adı? Vadiye de uğrayacağım. Hepsine uğrayacağım. Şimdi öncelikle şunları da bir şey yapalım. Bunları da yollamak istiyorum aslında ama işte yerel panayırda ihtiyaç varsa özellikle sushi'ye, ondan şey yapmak istemiyorum hemen. Şimdi birkaç bir bakalım şöyle ne var ne yok diye. Daha sonrasında teknemizi de şey yapacağız. Doyuracağız <laughs> diyorum, dolduracağız. Şunları şöyle dolduralım. Bunları da böyle yardım isteyelim. Bu sushi buradan da hepsini isteyeyim. Bakalım denk gelirse. Şimdi hemen bir tane de şundan şöyle, amaç benim yardıma ihtiyacım var demek zaten. Onları da koyduk. Bu arada bir tane ziyaretçimiz de geliyor. Onlara bakalım bir ne istiyormuş diye. Daha sonrasında yerel panayırında görevlerini yapmaya başlayacağız. Şimdi bakıyoruz. Balta istemiş. Ben balta vermiyorum dediğim gibi çok zor topladım. Ve hani balta olduğu zaman rahatlıkla bir ağaç alıyorum. Sonunda diyorum ki nasıl olsa işte var falan diyorum. Bakın satın almışlar ama yardım etmemişler. Her neyse şimdi başlayabiliriz. Bu arada bu limon kremasından yok. Çünkü limon ağaçlarını yeni ekmiştim. Şimdiden hemen koyalım. Bunlar da olsun. Bu arada bunları da toplayıp tereyağı falan da koyalım ki hiç beklemeyelim sonunda. Tamamdır. Şimdi başlayabiliriz. Önemli olan tabii ki de amaç hepsini yapmak. Ama olur da hani yapamazsanız en önemlisi 500 puana kadar gelmek. 500 puandan sonra kabul ediyor zaten. Şu an mesela ilk günün bonus ödülünü aldık. Şimdi hemen lahanayı koyduk ya. Koyar koymaz şuradan ekelim ki ben unutuyorum daha sonrasında. Bir şeye lazım olduğunda da bulamıyorum. Hemen ekelim. Mesela havucumuz falan da azalmış. Biz bunlarla uğraşırken bunlar hemen ekilsin ki bir daha bizi bir şey olduğunda uğraştırmasınlar. Şimdi hemen şundan şöyle ekelim şuraya. İlk şans bonusumuzu da hemen sizlerle beraber kullanalım bugünkü. Bugün bildiğiniz üzere ikinci gün. Ama dediğim gibi dün çiftlik yorumlama videosu çektiğim için tüh şansıma. Dün hemen toplamıştım. Şimdi burada 11 tane diyor. Yani hemen koyalım. Ama şu an ilk önceliğim bunu vermek olmayacak. 7, 8, 9, 10, 11 işte.
Tamamdır. Bundan da bir tane var mesela. Koymuş muyuz? Koymamışız. Ya hepsinden yapıyorum aslında ama mesela ıstakozum yok. Hemen bu kısma bakalım. 2 tane varmış. Toplayalım. Şunları da şöyle koyalım. Hazır buraya bizi şey yapmışken toplayalım. Arkadaşlarımız da aktif bu arada, konuşuyorlar yan kısımdan görüyorum. Tamamdır. Hepsini doldurduk. Hemen şuradaki ördek tüyümüzde ördeğimizden toplayalım. Tamamdır. Şimdi devam edebiliriz. Artık elimize ne kadar ne varsa yapacağız. Umarım hepsine yeter. İşte birer tane olduğunda yapıyoruz ama gördüğünüz üzere bu şekilde çok bir şey istediğinde hemen hepsi olmayabiliyor. Neyse ki şu anda yine de güzel topladık. 390 puana geldik ve son şans bonusumuzda oynayacağız ama buğday istedi benden. Benim buğdayım yeterli değil. Şimdi ben hemen ekip işte saatlerce beklemek yerine gördüğünüz üzere şuradan denk geldi ve hepsini topladım. Bakalım şimdi, tamam, gayet yeterli oluyor. Ve buradan şans bonusumuzu da oynayalım. Umarım bu sefer denk gelmeden bombaya yapabiliriz. Tamam, bitireceğim bonusumu çünkü bala falan da ihtiyacım var. Şimdi hiç salatalıklı buzlu içeceğimiz de bir tane yapmışız burada. Şimdi nasıl olsa balımızı da aldığımız için 2 tane daha üretebiliriz. Bir tane de bundan üretelim. Tamamdır. Yastığımızı falan verelim. Bu arada hani hem bunları dolduruyoruz. Benim yerel panayırı sevmemin sebebi de bu. En sevdiğim işte etkinliklerden biri bu. Hani ister diyor dışarıdan satın al, ister ne zaman üretirsen üret, sen bana teslim et diyor. Bunun karşılığında gördüğünüz üzere mesela yani 400 XP hem de 416 altın. Yani ben çok seviyorum. Her türlü karlı bir görev. Şimdi hemen bir tane de koyalım. 11 dakika sonra olacak biz bunlarla uğraşana kadar. Hamburgerlerimizi de verdik. Şimdi gördüğünüz üzere diyelim daha başka bir şey yapmak istemiyorsunuz veya yapamıyorsunuz. Bugünkü görevlerimiz gördüğünüz üzere tik oldu. Bundan sonraki civciv hediye çeki için ve ekstra işte puan kazanmak için, altın kazanmak için devam edebilirsiniz. Tabii ki de ben sonuna kadar her zaman devam ediyorum. Ama hani buraya kadar da yapabilirsiniz. Size ekstra bunu da söylemek isterim. Yani 20 puanlık şeyler çıkınca çok zor şey yapıyor. Mesela vişnem hiç yokmuş. Yani ben buraya vişne ağacı ektim mi? Ektim ama bunlar yetmez. Biraz daha ekeyim. Şöyle. İşte insan testeresi, baltası olunca rahat rahat bir şeyler ekebiliyor. Nasıl olsa sonunda zaten şey yapabiliyorsun.
Şimdi buradan yardım isteyelim. Hemen kakaomuza toplayalım çıkmışken. Hemen bununla yardım isteyelim. Tamamdır. Daha herhangi bir ziyaretçimiz de gelmedi. Şimdi devam edebiliriz. Buradan 2 tane diyor sushi. Mesela bende bir tane varmış. Hemen diğer bir tanesini de koyalım. O da bir saat sonra olacak. Bunu da koyduk. Bunu da koyduk. Bunu da koyduk. Şimdi geri kalan diğerlerine devam edeceğim. Artık bakalım sizinle beraber bitirecek miyiz? Ben de çok merak ediyorum. Yani yaklaştık bitimine bu arada. Ama böyle 20'şer puanlıklar gelince biraz zor olabiliyor. Ya ben bunu silindir şapkayı direkt görevden sileceğim. Çünkü yapması aşırı uğraşlı. Yani şuradan bu çıkacak da rafine kömür çıkacak da onu sonra yapacağız. 5 saatte olacak da direkt ben bunu siliyorum. Yeni görev gelsin. Geri kalanlarını yapalım yapabilirsek. Mesela hepsinden birer tane yaptığım için bu da olmadı. Bir de buna tereyağı da lazım. Mesela bir tane daha yapmışım bu arada. 2 tane olmuş. Ama insan aklına gelir mi? 3 tane gelmez. Neyse ki tereyağı koydum. Bir sonraki artık yarına kalır. Yarın yaparız ki 12 dakikada da oluyor fark ettiyseniz. Şimdi şuradan devam edelim. Evet. Gördüğünüz üzere bugünkü bütün görevlerimiz bitti. Civciv hediye çekimizi de aldık. Şimdi bu limon kremasını koymuştuk sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, limon kremamızı koyduk. Bu esmer şekerimizi de koyduk. Pizzamızı da koyduk. Sıcak çikolatam zaten varmış gördüğünüz üzere. Yani bunları ekstra isterseniz işte ödül almıyorsunuz ama hani ben XP ve altın kazanmaya devam etmek istiyorum derseniz gün içerisinde elinizdeki tüm malzemeleri kullanabilirsiniz. Ama ben yarına da ihtiyaç var ki 5 günlük bir olay. Bunun 3 günü kaldı. Bu ödülleri de almak istediğim için ödül harici bunları kullanmıyorum. Doldurmaya çalışıyorum. Şimdi mesela buraya geldik. Bu arada benim bu aralar tereyağı kıtlığım falan var. <clears throat> Istakoz da gördüğünüz üzere. Yani bu aralar o kadar çok kullanıyorum ki. Yani hepsinden gördüğünüz üzere birer tane yapıyorum. Ama yetmiyor. Bir de tereyağıya falan da çok ihtiyacım oluyor. Hamburger bir tane daha yapalım. Mesela az önce gördüğünüz üzere 5 tane hamburger istedi. Hani yap yap bitmiyor. O yüzden şunlardan falan, özellikle bundan, ama işte kremam yok. Bu arada Tom'u çalıştırdım. Tom'un gitmesine 1 saat kalmış. Ben balık çorbası falan istemiştim. Yani asla dedim bu sefer amacım para falan kasmak olmayacak. Sadece şey yapacağım dedim. İşte hani malzeme toplayacağım dedim. Ama ancak bu kadar oldu. Hemen şu çorbadan yapalım. Bu çorbadan da elimize dursun. Yani bir tane bir tanedir. Tamam, birer tane istemiyor ama hani hepsinden ben fark ettiyseniz elimden geldiğince doldurmaya çalışıyorum. Ama kremam az. Bayağı da krema istiyor. Ben buradaki ıstakoz şeyimi iptal edip sizlerden krema isteyebilirim.
Daha iyi olur. Şimdi hemen gazeteye de bakalım ne var ne yok. Bazı şeyleri gazeteden aldığım da oldu bu arada. Şimdi bunlardan bu kadar doldurabileceğim. Çünkü gazetem yok. Bu arada da isteğimiz tamamlandı. Arkadaşımız sağ olsun verdi. Şimdi o zaman bakalım. Neye bakmıştık biz? Heh. İşte şundan bir tane koyabiliriz. Şundan bir tane koyabiliriz. Tamam. Şimdi diğerlerini hemen harcamak <laughs> istemiyorum kremalarımın. Şimdi şuraya bakalım. İşte yani peynirim de yok. Birazcık sıkıntılı bir durum oldu. Şunları şöyle toplayalım. Bunlardan da hepsinden birer tane yaptım. Ya bu tarz şeylerden az az istiyor. Yani birer tane falan istiyor. Hemen şunlardan koyalım. Bunları da koyduk. Şunları da şöyle toplayalım. Bu arada ağılım da bir kapanmak üzere yani. Çünkü o kadar çok şey yaptım ki hepsinden. Mesela bunlardan hemen yapalım. Havucumuz 2 dakika sonra olacak. Orada gazeteye bakalım. Belki vardır. Çıkar. Yok. Çıkmadı. Bunu bekleyeceğim. Şunu yapmak için. Çikolata arısını yapmak için havuç gerekli. Bütün arkadaşlarımız da yardım etti sağ olsun. Bir arkadaşımız yardım etmiş tüm teknemize. Böylelikle teknemize göndermiş olduk. Yani amaç şu an çikolata tavşanı biriktirmek. Çünkü yani hem buradan kazanıyoruz, yerel panayırdan kazanıyoruz şu anda, hem tekneden kazanıyoruz. O yüzden hani şu an pati izlerinden mi alsam diyorum. Bulmaca parçasından 2 tane dün aldım. Altın hediye çeki alayım o zaman bir tane. Daha sonrasında zaten gün içerisinde her gün buradaki yerel panayırdan veriyor. Buradan işte 75'er tane veriyor. Yarın mesela bu arada en sonunda bulmaca parçası verecekmiş. O yüzden yani bu şu anda şeye de ihtiyacım yok. Çünkü barınağımda yeterince hayvan var. Gördüğünüz üzere dün yaptığımda 2 tanesi buraya gitti, gri yavru file. Onun haricinde zaten yani 2, 4, 6, 7 tane hayvanım var. Bu da bitmek üzere bej yavru zürafam. Şimdi bugün tekneyle ilgili herhangi bir şey olmadığı için, etkinlik vesaire olmadığı için sadece barınağı ziyaret edenleri karşılayacağım. Dediğim gibi her zaman ilgilenemiyorum. Bir de elimdeki şu anda malzemeleri de vermek istemiyorum açıkçası. O yüzden bugün de şansıma bayağı kişi barınağı ziyarete gelmiş. Bu arada arkadaşımız da yardım etti sağ olsun. Tamam, şunları şöyle yollayalım. Bakalım. Yani mecbur yardım isteyeceğim.
Ay tüh. Keşke şundan istemeseydim. 11 tane varmış zaten elimizde. Neyse bir tane bunu verelim. Bunu veremeyeceğiz. Bu arada hemen unutmadan meyve sıkacağı kısmından hemen toplayalım. Mesela bu sudan yokmuş. Bundan az var. 2 tane ondan, 2 tane bundan dursun. Bunlar oluyor. Hemen reçellerimizi de koyalım. Çünkü reçelleri yapması bayağı uzun zamanını alıyor. Şimdi patates almaya geldi. Bu tarzları hemen kabul ediyorum ve olmayanları da, azalanları da hemen böyle ekiyorum. Tamam. Buraya şöyle papatyamızı ekelim. Papatya dedi mi bu? Evet. Papatyamızı da ektik. Pancarımız azalmış. Buraya da pancar ektik. Şimdi havucumuzu topladık. İlk önce bir aslında şunları da doyurmak isterim. Bunları doyuralım. Hayvanlarımızı da doyurduk. Şimdi hemen Paskalya makinesinde şunları da üretelim. Ya hani sürekli üretiyorum. Elimden geldiğince ne varsa üretmeye çalışıyorum. Ya birinin yardım isteğinde bile kullandığımızda bize ödül verdiği için kendimde bekletmiyorum yani. Hepsini de kullanıyorum. Şimdi hayvanlarımızı da doyurduk. Hemen kedilerimizin sütlerini verelim. Minik yavru kedilerimizin de verelim. Şimdi yavru köpeklerimizin verdik. Ve şunları şöyle toplayalım. Bazen böyle hayvanları hızlıca toplarken işte birer tane falan çikolata tavşanından verebiliyor. Şu anda en önceliğim domuz ve ineklerin yemi. Onları da koyduk. Tamamdır. Şimdi tüm hayvanlarımızı uyandırdık. Yemlerini verdik. Tekrardan havuç koyacağım. Havuç çok hızlı bitebiliyor. Onun haricinde makinalarımı da çalıştırdım. Bunlardan daha fazla çalıştırmak istediğim bir tane daha böyle koyabiliriz. Şundan bir tane koyabiliriz. Evet. Bundan bir tane koyabiliriz. Ve bundan bir tane koyabiliriz. Onun haricinde işte tereyağı bayağı hepsinden kıtlığım var. Neyse o arada ekmeklerimizi de koyalım. Tamamdır ya, sürekli yapıyorum ama sürekli de şey yaptığım için makinalarda kremaları ve tereyağları kullandığım için kalmıyor. Aynı şekilde esmer şeker de öyle. Bu arada şunu da sileceğim.
Yani 11 tane ona vermek istemiyorum. Tamam, bu oluyor. Bu da var. Bu da olmak üzere. Bu da oluyor. Bu da oluyor ve bu da oluyor. Hepsi oluyor. Yarın için hazırlanmaya başladık tekrardan. Hayvanlarımızı da doyurduk. Kasaba kısmını da hallettik. Şimdi ben bir şurada çok fazla hediye kartım birikti. O yüzden büyük gizemli paketinden sipariş etmek istiyorum. O gelirken de mesela lahana gördüm. Lahanam azdı benim. Hemen bir tane alalım. Hazır edelim. Patates görürsem patates de alacağım. Şu anda bant gördüm. Satılmış. Yumurta toplayabilirim. Yumurta kıtlığım da olabiliyor bazen. Bugün yok ama olduğu zaman oluyor. Mesela kalas çıktı ama satılmış. Tamamdır. Bakalım arkadaşlarımızın ödülleri, şeyleri ne alemde. Yani hepsi şu anda yapım aşamasında. Yani sonlara doğru da 320 puanlıklar da çıktı. Bazen komple sürekli silmek zorunda kalıyoruz ama şu an 4 görev boş. Bir de şuna bakacağım. Hala birinci sıradayız. Tamam ama arada yani 1000 puan bile yok. 700 puan falan var. Bu arada gizemli paketimiz de geldi. Tüh, 7 tane bundan verdi. Ben hani dekorasyon istiyorum. Bunlardan bana dekorasyon verin <laughs> istiyorum. O yüzden hemen şunları da alalım. Bir tane daha koyalım. Şundan şöyle koyalım ve bir tane de bundan koyalım. Tamamdır. Şimdi bir tane bundan yapalım. Bazen böyle 3 tane falan isteyebiliyor. Tamam. Şu an için tamam. Zaten gün içerisinde sürekli aktif olduğum için bütün kutuları doldurmuyorum. Çok aniden başka bir şey lazım olduğunda kullanabileyim diye. Onun haricinde balık kısmını da hallettik. Teknemizi de yolladık. Tamam. Çikolata keçiden de 6 tane var. Diğerlerinden de yardım isteme şansımız var zaten 4 tane. Onun haricinde burada herhangi bir şeye satışa da çıkartamıyorum. Bayağı da az kaldı gerçi ama şu maden kısmını halledebiliriz. Hepsini toplayalım. Şöyle platin kalıplarımızı koyalım. Bunu da bu arada ne ara bir tane daha açtım inan bilmiyorum, yanlışlıkla açmışım. Bir tane altın kalıp ve tekrardan gümüş kalıbımızı koyalım. Burada böyle iki tane kolye yapabildik. Şimdi vadi kısmına geçiyoruz. Bu arada bir tane ziyaretçimiz geldi. Bugün bu arada ek hesabıma uğramayacağım. Ek hesabımda da yerel panayır görevi var. Şimdi bizden ahududu istiyor. Ben buralara yeni ektiğim için bunu verebilirim. Zaten şu anda amacım altın toplamak. Ay. Heh. Yani 3276 şu an veriyorum ve buradan hemen yerlerine gelmesi için topluyorum. Hemen zaten muhtemelen aynı şeye gelmiştir.
Tamamdır. Hemen şunları yardım isteyeyim. Bir tanesini de testereyle kestik. Hemen yerine yenisini koyuyorum ve tamamdır. Burada yardım istemiştim. Arkadaşımız etmiş. Şimdi vadi kısmına uğruyorum. Gelen ziyaretçimiz de yok. Ve başlıyorum buradaki görevleri yapmaya. İlk önce lokantaya uğra diyor. Teslimat tamamla diyor. Herhangi bir türde 3 isteği tamamla diyor. Bir tanesini hemen onayladığımız için oldu bile. Şimdi lokantaya gitmeye başlayalım. Bu arada şey de bulmam lazım. Teslimat. Umarım denk gelir. Yani şu anda etrafıma bakıyorum. Gördüğünüz üzere hiç yok. Şu şekilde grup isteği demiyor. Normal teslimat diyor. O yüzden şimdi nereden bulacağız onu? Hep de böyle etrafımızda başka şey isteyen var. Yani şu 18'de kaldığı için bal kabağı ek şey yap. Bir bal kabağı ekelim boşluk alanımız varsa. Boşluk alanımız yok. Yani hani bir tane bile istek bırakmak istemiyorum aslında. Ama sürekli görevler yenilendiği için biraz bekleyeceğim. Yeni istek yakında gelecekmiş diyor. 4 saat sonra yeni istek gelecek. Eğer etrafımda teslimat tamamla diye bir istek çıkarsa o zaman tamamlarım. Çünkü hem benzinim çok ilerlere gidebilmek için az, hem de şu anda yapmak istemiyorum. Şu anda bir tek kırmızı jetonum düşük puanda. Onun haricinde hani burası tekrar açıldığında bir tane tokmak ve genişletme izni alırım. Diğerinden de taslak ve yine tokmak alırım. Umarım bu 7 gün içerisinde de tekrardan aldığım ödüllerin karşılığında kaybettiğim jetonları yeniden geri toplayabilirim. Çünkü dediğim gibi bu seferki hedefim 30 elmas toplamak. Gördüğünüz üzere kırmızı jetonum az. O yüzden endişeliyim ama yapacağım. Bu arada ilk defa deniyorum. Normalde her zaman buradaki bütün ödülleri alırdım. Ama bu sefer almak istemedim. Elmas almak istedim. O yüzden bu şekilde. Videomuzda zaten bunun için açmıştım. Yani yerel panayırı yaptık sizlerle beraber. Günlük görevlerimizi yaptık. Bakayım şunu yardım istedim mi? Ha, bak burada bir tane varmış. Diyorum ki burada ne? Şunu şöyle toplayalım. Bunu da hemen yerine koyalım.
Bir tane daha koysam yeter mi? Şunu şöyle döndürelim şuraya. Şunu da döndürelim şuraya. Tamam. Gördüğünüz üzere bugün genel görevlerimizi yaptık sizlerle beraber. Bir tane kasaba ziyaretçisi size denk gelebildi. Onun haricinde buradaki gizemli paketimizi aldık. Ne kadar güzel ödül vermese de. Günlük yerel panayırımızı da bitirdik. Günlük gördüğünüz üzere yerel panayırımız da bitti. Ve çoğu şeyim bitti. Derbide de aynı şekilde günlük görevlerimin ve işte normal görevlerimin hepsi bitti. Bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ve önerileriniz için de sizleri yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.